Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size hiç pişirmeden hazırlayabileceğiniz nefis bir yaz pastası tarifim var ve geçiyoruz hemen malzemelerimize. Pastanın üzerine bolca orman meyvesi döşedim. Bunlar hazır satılıyor ama size şimdi nasıl hazırlayabileceğinizi de söylüyorum. Önce kremasını hazırlıyoruz. Kreması için 150 gram toz şekerim var. Siz daha az veyahut da daha fazla da ekleyebilirsiniz. Bu sizin damak tadınıza kalmış. 200 gram labne peynirim var. Bir paket vanilya şekeri, bir paket krem şanti ve 500 gram da süzme yoğurdum var. 200 mililitre süt kreması kullanıyoruz. Kremayı hazırlaması da çok kolay. Malzemelerin hepsini bir kabın içerisine alıyoruz ve mikserle çırpıyoruz. Üzerine döşemiş olduğum orman meyveleri de buzlukta bulunan orman meyveleri var. Bunların içerisine biraz toz şeker ekledim. 1-2 yemek kaşığı da nişasta ilave edip kaynatıp soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra bütün pastalarda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır waffle'lerim var. Bunları önce bir borcama koydum. Üzerine bolca orman meyvesi koyuyorum ve orman meyvelerinin üzerine de kremanın yarısını koyup düzlüyorum. Kremanın üzerine bir sıra yine waffle koydum ve üzerine krema, orman meyvesi olmak üzere bu şekilde hazırladım. En son orman meyvesi koyuyorum. Bolca orman meyvesi koyduktan sonra pastamı 3-4 saatliğine buzdolabına kaldırıyorum. Ben böyle pastaları genellikle bir gece dinlendiriyorum. Eğer zamanınız varsa bir gece buzdolabında dinlendirirseniz daha da güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi son kremayı da waffle'lerin üzerine sürdükten sonra bolca orman meyvesi koyup pastamı buzdolabına kaldırıyorum. Siz orman meyvesi yerine bu pastayı çilekle de hazırlayabilirsiniz. Çileklerinizin üzerine biraz toz şekeri, 1-2 yemek kaşığı kadar nişasta ilave edip kaynatıp soğuduktan sonra da pastalarınızda kullanabilirsiniz. Evet, pastamı buzdolabından çıkarttım. Hemen kesiyorum ve size göstermek istiyorum ve de tadına bakmak istiyorum. Ben bu pastayı çok hazırlarım. Mevsime göre de meyveleri değiştiririm. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.